Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomda dostlar Rise Online'da yine zindanlar üzerinde Warrior'la yarıyor mu yarmıyor mu şaka bir yana Svaland zindanını 10 tur gireceğim. 10 gün ayrı ayrı gireceğim dostlar. Svaland'ın şu an en azından şu anki metada Rise Online'da iki seçeneğine girebiliyoruz dostlar. Easy'ye ve Hard'a girebiliyoruz. 80 level oyuncular Easy'ye, 85 level oyuncular da Hard'a girebiliyor. Diğer zorluklar şu an için kapalı, giremiyoruz. Bu ilerleyen aşamada değişir. Farklı bir level aralığı gelir veya zindan daha düşük seviyede girecek şekle gelir. Onu bilemiyorum şu an ama Svaland açıldığından beri bu şekilde, yani Easy ve Hard girebiliyoruz. Hell veya Dead kısmı şu an yok dostlar. Heroic zaten hiç kalep haricinde yok şu an. Bu videomda bu zindana 10 tur gireceğim Warrior'la dostlar. 10 tur girdiğimde total ortalama olarak kazanç nedir? Mana masrafımız ne? Gelen mana para ne? Ve yine takı hariç, merak edenler için Farm Pre ile çekiyoruz bu videoları. Takı hariç, niye takı hariç diyorum? Bunu daha önceki çektiğim zindan için de söylemiştim. Takı RNG sisteminden kaynaklı bir günde 2 takı da alabilirsiniz. Bir ayda, 3 ayda bir takı da alabilirsiniz. O tamamen ayrı bir durum. Yine ek olarak ek bilgi, bu videoyu hiç oyunu bilmeyen biri izliyorsa Rise Online'da bu zindanlar özellikle yeni bir sunucu açıldığında sunucunun ilk 1-2 ayı, 3 ayı muazzam derecede kazanç sağlıyor. Yani basit bir pendant düşürdüğünüzde nadir item dediğimiz şu anda en dandik item, server bir yılı geçtiği zaman mesela en dandik kimsenin bakmadığı bir Sweetness pendant ya da bir Traveler pendant bile düşürdüğünüzde 2-3 GB'lere satabiliyorsunuz. Tabii ki bu server'ın başlarında oluyor. İlerleyen aşamada yani şöyle ki Mantis'in şu anki bir yılı geçmiş durumunda o takılar 2 milyon, 1,5 milyon veya direkt kırıyor oyuncu ve içinden düşen aksesuarı şardı 1 milyona, 1,5 milyona satıyor. Anca o şekilde değerleniyor. Bunu o yüzden ayrı tutuyorum. Çok uzatmayalım lafı. Takı tamamen server'a ve server'ın yaşına ve ayrıyeten sizin şansınıza bağlı bir şey. Burada SC, Kabala ne atıyor? Para ne geliyor ortalama? Bunu göstermek amacımız. Hemen şöyle ilk tur zindanıma gireyim. Şuradan şöyle ekrana geçelim dostlar. Klavyeden H tuşuna bastık. Dungeon Raid kısmına geldik. Svaland'a tıkladık. Easy dediğim gibi 80 level oyuncular için. Hard 85 level oyuncular için. Buradan Start diyoruz ve şimdi zindana girelim. Zindanın ilk turunda bir şey alacağız mı? Kalan 9 taneden bir şey alacağız mı? Bunu videonun sonunda göreceğiz. Abi hiçliğin ortasında kaldık. Kayığın birisi orada, oraya kadar yüzemeyiz. Zırhlar ağır, batarız. Öbür kayık da burada parçalanmış. Dolayısıyla dönüyoruz abi. Potomuzu suya doğru dönüp Buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Zindanı bilmeyenler için kısaca ilk giriş girizgah yapayım şuradan. RPR'mi de yapayım. 9K param. Potlar şu an yok. Bu arada bu zindanlara daha önceki zindan videomda da bahsettim. Yine bunda da kısaca bahsedeyim dostlar. Crystal Fortress gibi bir etkinliğe giriyorsanız misal çıktığınızda SC'niz varken üstünüzde kalan SC ile girmeye dikkat edin. Niye derseniz daha rahat kesersiniz. Ek olarak hemen hızlıca başta göstereyim. 70-72 olarak girerseniz ben de kayıtlı, ben şu an düz giriyorum kurtardığı için. 70 atak, 72 defans, 10 da master verirseniz bununla alakalı videom kanalda detaylı anlatımım var. 5000 restore falan açıyorsunuz. Şu 1000'lik restoranın 5000'liği açılıyor ve hiçbir sıkıntı yaşamadan çok rahat bitiriyorsunuz. Bu arada ilk potum, iki potum gelmiş. 725 mana, 870 de kırmızıyla başladık. Parada 0. Bakalım ilk zindanın sonunda ne kadar pot içeceğiz, ne kadar pot gelecek, ne kadar çöp ya da para gelecek. Bu arada dostlar itemi de soranlar olur diye onu da hemen ekleyivereyim. Diğer zindan videosunda da ilerleyen dakikalarında başında göstermemiştim bunun gibi ama göstermiştim onu da. Şöyle Radiant setim var. Radiantlar 3 parçam 7. Sonrasında kalan bot ve göğüslük artı 6 dostlar. Radiantların set bonusu çok iyi olduğu için Radiant giymenizi öneririm. Eğer ki bütçeniz el veriyorsa Radiant kesinlikle alın dostlar. Radiant'tan hariç Varsite 8'imiz var. Çift STR 3 rünlü. Yine Knight 3 yüzük ve küpemiz var. Bir tane Knight 1 pendantımız var. Belt Iron Legend Iron'ımız var. 0. Warlord küpe, Warlord yüzük 0'ım var. Reliğim artı 7. Bunu daha önce okçuda basmış yükseltmiştim ama Warrior'da çok şu an için üstüne düşmüyorum. Bir adet de ankletimiz 4 STR 4 yield. Maksat ufaktan da olsa bir şey versin diye taktığımız şu anlık. Böyle dostlar. Yani Char'ın total itemleri bu. 3986'da hasar toplam atağı var. SC'ler basılı. Bu şekilde Char'la bu şekilde kesiyor. Bilginiz olsun. Bu arada dostlar araya aklıma bilgi geldikçe dipnot ekliyorum. Bu zindan için yine diğer zindanlar için de geçerli. Diğerleri için en zor modunda. Bunda ise hard modunda Relic Upgrade SC düşürebilirsiniz. Yani easy'de girerseniz Svaland'da aklınızda bulunsun, Relic Upgrade SC gelmez. Sonra niye bana Relic düşmüyor, sana videoda düştü demeyin dostlar. Yani easy'de girerseniz Svaland'da Relic Upgrade SC drop'u yok. Hard'da girmeniz gerekiyor. Bunda bir tık potu diğer zindana göre fazla içiyorsunuz Land of Despair'e göre. Çünkü Land of Despair en kolay zindan. Bu levelinden ötürü de mobların fazlalığından ötürü de biraz daha zorlayabiliyor dostlar. Ama yine de çok aşırı zorlanmayacağınız bir zindan. Şu an bunda manayı diğerine göre az kazandık ama fazla içtik. Yani Land of Despair'de kafa kafaya mana gelirken kutulardan bunda 9 mana aldık şu ana kadar misal. İçtiğimiz 725'ten 675'e düştüğü için 50 tane mana pot içtik. Yani 40 tane içmiş olduk 9 tane geldiği için kabaca.
Bir 5-6 tane 7-8 tane de kırmızı içtim. O da 70-72 girmediğim için, 70-72 girseydim hiç kırmızı içmezdim, onu da söyleyeyim. Devam ediyoruz. Bu arada dostlar çöpleri de satmamıştım. Hemen onları da satayım. Ne kadar para geldiğini görüyorsunuz zaten. Bunda çok paraya da değinmedim. Şöyle 138K, 130K para geldi dostlar Svaland'ın bir turunda. Yani total 10 turda 1.3 milyon gibi para diyebiliriz 10 günde. Sadece para olarak tabii bu şu anki gelen dropla. Yani az önceki girdiğimizde hiçbir şey gelmedi ama sonraki girdiğimizde 5-6 drop atar. O değişir. 10 turun sonunda göreceğiz. İkinci Svaland'da da başladım dostlar. Paramız 1K, potumuz başlangıçta 930 manamız var. 996 kırmızımız var. Bakalım ne gelecek bitince. Kardeşim bir drop alayım derken 4020 gold'la uğurladı. İçtiğim mana 50. Kırmızı pot 2 tane içtik. İçmedik sayıları yine 90K para geldi. Para gelmiyor buradan zaten. Burası Svaland abi. Bakalım kalan 8'de bir şey alacağız. Üçüncü Svaland'ıma da başlamış bulunmaktayım. An itibariyle 8K parayla başladık. Bakalım ne alacağız? Anti-Reis'te 3.'de drop'um var mı? Gel pisi pisi pisi. Gel ciğerim benim. Gel benim ciğerim. Dua dua parayla çıkıyoruz. 90K para geldi. Şunlarla 190K diyebiliriz. Şu 110K. 200K para geldi aga. İyi, fena değil. Hadi bismillah. Dördüncü Svaland. Beton Svaland'dan bir drop. Inventory'yi de göstereyim abi bu arada. Paramız şu an itibariyle 12 14K oldu. Zenginiz zengin. Ver lan. O ne oğlum? Eternal Axe verdi. Zenginim bence. Bu da 5. Svaland'ım. 0 parayla ve 0 potla başladık. İlkinden bir pot verir lan. Vermedi. Ha şuraya bir pot geleydi. 5. Baba Yiğit burada. Ama benim canım niye böyle alarm diyor. Skill book. Olur olur. Yeriz. Bir tane daha skill book geldi abi. Bu da tam tamına 6. abi Svaland'ımız. SC'lerim yok bu sefer. SC'siz keseceğim. Belki biraz bir kırmızı mana içerim. Ama siz buna takılmayın. Bunlardaki amaç daha çok zaten potuna kadar içtiğimizi ilk 2-3 turda veya ne kadar pot geldiğini ilk 2-3 turda göstermiştik. Hani hepsinde de ortalama aynı gidiyor. Buradan çıkarım yapabilirsiniz sonuca varacağımız noktada. Şimdi bakalım 6.da bizi Relic SC bekliyor mu? Koçum benim derken 4K parayla uğurladı bizi. Gene bir 100K civarı para geldi. Başka bir şey yok. 7. tur Svaland'ımıza haydi bismillah dedik. Drop'tan yana şanslıyız ama sonunda değil. Aralarda bir tane Epic SC 110K, 250-300K'da böyle dersek, hatta satayım direkt gidip böyle şöyle demeyelim. Nerede lan NPC'ler? Yolumu kaybettim. Bir 450K falan da burada aldık diyebilirim. Şöyle hemen satayım.
Şunu attık, şunu attık, şunu attık. 280, 380, tam 400k. Kabak gibi 400k'da bu zindanda. 8. tura start verdim dostlar. İnşallah bir drop gelsin artık ya. 8. drop yağdırdı drop. <laughs> Şaka bir yana. Bir skill book, bir elit kafalık, bir de Starlight geldi. Şimdi bir town hemen hızlıca NPC'ye koş oğlum. Run. Buranın NPC'si direkt town atınca eline gelmiyor ya. Para ne kadar geldi ona bakacağız. Şöyle oğlum bankaymış lan, yanlış yer açtık. Şu, şu ve şu. Şunu saymıyorum. Hadi say lan, onu da say. 290, 400k. Kabak gibi 400k geldi bu sefer de. An itibariyle 9. Svaland'ıma da girmiş bulunmaktayım dostlar. Sondan bir öncesi. <laughs> Bakalım abi. Gidişat memnun eder mi etmez mi izleyenleri bilmiyorum ama droplar tamamen RNG faktörünün etkisinde dostlar. Onu net söyleyebilirim. Çünkü hani kendi adıma da şunu söyleyebilirim. Bu kadar kötü son dönemde denk gelmemiştim. Yani video çektiğim için mi oluyor <laughs> bilmiyorum ama hani Relic SC falan alıyordum. Upgrade SC alıyordum ama niyeyse bu girdiğim arka arkaya video aldığım bölümde şu ana kadar çok iyi bir fikstür gerçekleşmedi. Bakalım şunu bir keselim. Belki bu atar. Ver çiçeğim derken <laughs> verdi abi. Üçün birini verdi. Kaldı son tur. Ve beklenen gün geldi dostlar. Bugün Svaland'ın sonuncusundayım ya da 10. turdayım. 10 tur Warrior'la Farm Pre ile Svaland'dan ne aldık ne almadık. <laughs> Az sonra deyip şöyle parmak yapıyor diye Mehmet Ali. Şimdi birazdan içerideyiz. Çıkışta ne alacağız göreceğiz. Veriyor mu vermiyor mu gider ayak ve çok kötü bir skor lan. <laughs> Bugün de para. Oğlum ne oldu lan bu? Zindana kurudu. Anasını satayım video alıyorum diye oluyor bunlar. Bence başka <laughs> açıklaması yok yani. Şimdi abi ne aldık? Ne aldık lan? Hiçbir şey de almadık aslında. Parasal anlamda Svaland'ın çok bir getirisi yok dostlar zaten. Ortalama her turda yani birinde 100k, birinde 150k, birinde şanslıysak 400k aldık. Hani ortalama gelen parayı üst üste koyarsak aldığımız bir totalde 2-2,5 milyon falan paradır. O da ortalama her girdiğimiz Svaland'da 50'şer tane, 50-55 tane mana pot yaktık. Arada bir tek tük kırmızı da içtik. O şekilde o da ne yapar? 500-600 tane işte mana pot desek. Yani gelen coins, kutudan gelen para içtiğimiz mana potuna gidiyor Svaland'da. Öyle düşünebiliriz. Tabi burada HP recovery, MP recovery gibi denklemlerin hiçbirinden bahsetmiyorum. Pataküte daldım gördünüz. Sadece can dolduran skill'leri kullandım. Yani silah anlamında, takı anlamında HP recovery'miz ya da mana çeken silahımız falan yok elimizde. Bu şekilde bir masraf yok diyebiliriz aslında. Drop olarak da aldığımız zaten gördünüz aralarda ama skill book geldi. Onun dışında bir şey alamadık. Yani iki tane skill book aldık yanlış değilsem buraya kadar. Onlar da şu anki güncel fiyatını bakayım, hatta gösterivereyim. Muhtemelen bir 2 milyon civarında falandı. 2 milyon en ucuzu, 4 milyon öyle gelmiş. Dediğim gibi çok şanssızdım. Yani bunu net söyleyebilirim çünkü Relic SC falan almadık. Yani 10 günde ben bu kadar kuru geçtiğimi hatırlamıyorum. Takı atmıyor zaten, zor atıyor tamam ama Relic SC, Epic SC atıyordu ara ara. <laughs> Hiç gelmedi. Bu aralar kesin videoyu bitireceğim ben şimdi artık. Videodan sonra takı takır almaya başlarım diye düşünüyorum. Tabii RNG durumu var. Bunu bir kez daha söyledim. Esasen bu videodaki amaç hem merak edenler için Warrior'la 10 turda işte girdiğine değiyor mu değmiyor mu, ne içiyor, ne yakıyor, ne geliyor gibi kabaca bunu göstermeye çalıştım. Başlangıçta da söylemiştim. Amaç daha çok hani RNG dropları dışında genel manada gider ve genel manada kabaca gelir. Bu dostlar, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Daha uzun soluklu belki ileride çekerim. Şu an 10 gün zor sabrettim. Çünkü hepsini videoya almam için zindanları belli bir saate oturtmam veya hep aynı düzende girmem gerekiyor. En azından kendi ayarlamama göre böyle yapmam gerekiyor. İnşallah belki ileride dediğim gibi daha uzunları olur. 30 gün, 40 gün, 50 gün Svaland'da girdik ne aldık gibi. En azından biraz daha belli eder durumu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.